Son yirmi üç günde yirmi üç soruyla T Y T matematiği fulluyoruz. Gün yirmi. Çözüme geçmeden önce videoyu durdur, soruyu kendin dene ve cevabını yorumlara yaz. Hepsine göz atıyorum. Sorumuzda Arif, Burcu, Can, Deniz ve Esra yan yana bulunan yedi sandalyeye oturacaklardır denilmiş ve aşağıda bazı kurallar veriliyor. Bu kurallardan biri Arif ile Burcu'nun arasında sadece Can vardır diyor. Bu kural ne demek? Aslında ben burayı sıralama şeklinde Arif, Can, Burcu şeklinde yazabilirim ve tam tersi olan Burcu, Can ve Arif şeklinde de yazabilirim. Esra'nın sağındaki ve solundaki sandalyeler boştur diyor. Şekil olarak buraya bir not alacak olursak Esra'yı şöyle yazabiliriz. Deniz soldan üçüncü veya dördüncü sandalyeye oturacaktır deniliyor. Ben şimdi aşağıya yedi tane çizgi çekiyorum sandalyeyi temsil etmeleri için. Buradan soldan üçüncü olan sandalyede Deniz'in oturduğu ihtimalini düşünürsek Esra'nın oturabileceği sadece bu sandalye ve diğer şu sandalye kalıyor. Şimdi buraya Esra'yı yazarsam eğer benim elimde üç kişinin ard arda yazılması gereken bir durum var. A C B veya B C A. E burada üç kişilik ard arda bir boşluk bulamıyorum. E Esra'yı buraya yazarsak eğer buradakini sildiğimizi düşünelim. Yine bir boşluk göremiyorum. Bu nedenle Deniz'in soldan üçüncü sandalyeye oturması benim istemediğim bir durum. Herhangi bir çözüm gelmiyor. Devamında bakalım. Yine yedi tane sandalye temsili çiziyoruz. Bu sefer Deniz'i soldan dördüncü koltuğa oturtalım. E bu sefer Esra'yı buradaki bir boşluğa oturtursam eğer yanları boşluk olarak kaldı. E aynı zamanda elimdeki bu üç kişiyi de sırasıyla buraya A C B veya B C A şeklinde yazabilirim. E buradan da Burcu'nun soldan beşinci koltukta oturabileceğini, aynı zamanda da soldan yedinci koltukta oturabileceği ihtimalleri gördüm. Bu yüzden D ve E şıkkını eliyorum. Sonrasında yine yedi tane boşluk çizersem eğer Deniz'i yine dördüncü koltuğa oturttum. Bu sefer Esra'yı sağdaki orta koltuğa getirelim. Ve A C B bu üç kişiyi burada sırasıyla yine A C B şeklinde ve B C A şeklinde de yazabilirim. Bu ne demek oluyor? Burcu birinci koltukta, soldan birinci koltukta oturabilirmiş. Aynı zamanda soldan üçüncü koltukta da oturabilirmiş. Bu ihtimalleri de hesapladık. Bu nedenle A ve B şıkları da elendi. Soru benden de olamazı soruyor. Bu nedenle cevabımız C şıkkındadır. Serinin devamı için kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.